Merhaba gençler. Dün yaptığımız denemede yapamadığınız soruları gönderdiniz bana, soru sayılarını. Bugün onları çözüp gönderelim. İlk üçüncü soruyu söylediniz. Aşağıdaki daire grafiğinde bir sinemada farklı koltuk sayılarına sahip üç salondaki satışa sunulan bilet sayılarının dağılımını sütun grafiğinde ve bu salondaki bilet satışlarından elde edilen toplam gelir verilmiştir. Grafik bir satışa sunulan bilet sayılarının dağılımıymış ve doksan altı derece burası, yüz kırk dört burası. Toplarsak iki yüz kırk, buraya yüz yirmi derecelik bir açı kaplıyor. Demek ki birinci salonun merkez açısı yüz yirmi dereceymiş. Grafik iki ise bilet satışından elde edilen gelir miktarıymış. Mor renk indirimli bilet, mavi renk tam biletlerin sayısıymış. Soruda tam biletleri on beş liradan, indirimli biletleri on T L'den satıldığı söylenmiş. Birinci ve ikinci salondaki satışa sunulan tüm biletler satıldığına göre üçüncü salondaki biletlerin yüzde kaçı satılmıştır? Hemen birinci salondan yola çıkarak yapalım. Şimdi birinci salonda üç yüz liralık indirimli bilet satılmış. E o zaman ben hemen üç yüzü, indirimli biletin tanesi on liraydı, ona bölerim. Kaç tane sattığımı bulurum. otuz tane indirimli bilet satılmış demek ki. E aynı şekilde e, tam bilet de üç yüz liralık satılmış. O zaman üç yüzü bir de on beşe bölerim. Çünkü tam biletin tanesi on beş liraydı. yirmi tane de tam bilet satılmış. Toplam o zaman elli tane mi bilet satılmıştır? Bu şu demek oluyor. Yani benim birinci salonumda elli tane bilet var. E peki burada elli tane bilet varsa ben bunun tamamının satıldığını biliyorum. O zaman şöyle bir e, orantı kurabilirim. yüz yirmi derecelik merkez açıya sahip birinci salonda elli tane bilet satıldığına göre yüz kırk dört derecelik merkez açıya sahip üçüncü salonda kaç bilet satılmıştır? İçler dışlar çarpımıyla yüz yirmi x eşittir elli çarpı yüz kırk dörtten. E her iki tarafı yüz yirmiye bölerim. Bunlar gitti. X eşittir. Sıfırlar gitti. yüz kırk dört ile on iki sadeleşti. bire on iki. on iki çarpı beşten altmış tane. Bu ne demek? Yani üçüncü salonumda benim toplam altmış tane biletim var. Tamam. Şimdi ikinci grafikten ne kadarının satıldığını bulalım. Şimdi indirimli biletlerden üç yüz altmış liralık bir gelir elde edilmiş. O zaman ben üç yüz altmışı ona bölersem otuz altı tane indirimli bilet satmış. Aynı şekilde açık mavide tam biletlerin sayısıydı. yüz seksen lira kazanmış. yüz sekseni on beşe bölersem on iki tane de tam bilet satmıştır. Toplamda kırk sekiz tane bilet satılmıştır. Satılan biletler kırk sekiz tane, toplam bilet altmış tane. O zaman altmışta kırk sekiz satılmıştır. sekiz ile sadeleştir, altı ile sadeleştirecek olursam sekiz bölü on, yani yüzde sekseni satılmıştır. Doğru cevap B şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdaki görselde bir mağazada yirmi dokuz Kasım bir Aralık tarihleri arasında ürünlerine yaptığı indirim yüzde sembolü kullanılarak ifade edilmiştir. Tamam. Bu mağaza kampanyayı başlatmadan önce etiket fiyatı dört üzeri dört lira olan ürünlerden toplam yirmi yedi adet satmış. Hmm, yani dört üzeri dörtten iki üzeri sekiz liradan satıyormuş. yirmi yedi tane sattıysa üç üzeri üç ile çarparım. Bu ilk satış. Yani kampanya olmadan önceki satıştan kazandığı gelir budur. Tamam. Kampanya uygulandığında ise altı üzeri beş tane satmış. Peki önce kampanyalı satış fiyatını bulalım. yüzde yirmi beş indirim uygulanıyorsa yüzde yetmiş beşine satılıyordur değil mi? Şöyle bir orantı kurabilir miyim o zaman ben? yüzde yüzü ilk satış fiyatı yani iki üzeri sekiz ise sonra yüzde yirmi beş indirim uygulanan yüzde yetmiş beşi nedir? İçler dışlar çarpımıyla yüz x eşittir iki üzeri sekiz çarpı yetmiş beşten. Her iki tarafı yüze bölelim. yetmiş beş ile yüz sadeleşti. üçe dört kaldı. Buradan x eşittir. dördü de ikinin karesi olarak yazsam. iki üzeri sekiz, ikinin karesi tabanları aynı olduğu için üstler çıkarılabilir. iki üzeri altı kalır. Bir de üç kalır. Bulduğum bu değer kampanyalı satış fiyatıdır. Şimdi kampanyalı satış fiyatını normal ilk satış fiyatıma oranlayayım şurada. Şimdi kampanyalı satıştan kazandığı parayı bulabilmek için kampanyalı satış fiyatım iki üzeri altı çarpı üç değil miydi? Bunu altı üzeri beş ile çarparım. Ama altı üzeri beşi de bildiğim şekilde yazayım. Yani ikinin ve üçünün kuvvetleri şeklinde yazayım. iki çarpı üç altı idi. O zaman ben altının yerine iki çarpı üç yazarım. O da üç üzeri beş çarpı iki üzeri beş şeklinde yazılır. Bölü ilk satış fiyatı az önce bulmuştuk altta mavi şek-, mavi iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri üç. Benden istediği ifade bu. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Ee, üç üzeri üç ile üç üzeri beşi sadeleştirdim. Burada bir, burada üçün karesi kaldı. iki üzeri sekiz ile iki üzeri altıyı sadeleştirdim. bire ikinin karesi kaldı. ikinin karesiyle de iki üzeri beşi sadeleştirdim. bire iki üzeri üç kaldı. Yani üçün karesi üç, üç üzeri üç yaptı. Bir de iki üzeri üç kaldı. E bunu düzenleyecek olursam üstler aynı olduğu için tabanları çarpabilirim. altı üzeri üçtür. Demek ki bu ikisinin oranı doğru cevap C şıkkı altı üzeri üçtür.
Bir diğer soru. Ata öğretmen öğrencilerinin her birine yükseklikleri sekiz kök üç, beş kök altı, on kök iki ve beş kök altı metre olan taban ayrıt uzunlukları birbirine eşit farklı renklerde boyanmış kare prizma şeklindeki bloklardan birer tane veriyor. Aşağıdaki görselde bu bloklar en kısa olandan en uzun olana doğru sıralanmış. Tamam. Blokları alan öğrenciler öncelikle bu bloklar arasında boşluk bırakmadan ve aynı hizada olmak şartıyla yan yana yerleştiriyor. Daha sonra oluşturdukları yapıya sağ taraftan bakıp farklı renkte kaç blok gördüklerini öğretmenine söylüyor. Örneğin alttakinde sarı, mavi, yeşil, kırmızı şeklinde sıralamış. Buradan baktığında kırmızıyı görür, yeşili görür, sarıyı görür ama maviyi göremez. Yani üç tane gördüğü için üç sayısını söylüyormuş. Tamam. Bu etkinlikte Ahmet blokları soldan sağa doğru yan yana yerleştirdikten sonra öğretmenine iki sayısını söylemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ahmet'in yan yana koyduğu blokların uzunluğu olabilir? Öncelikle verilen blokların uzunluklarını bir bulalım. Hangisi sarı, hangisi yeşil, hangisi mavi, hangisi kırmızıdır? sekiz kök üç ile başlayalım. sekiz kök üç. Ben bunları sıralayabilmem için aynı şekilde yazmam lazım. Kök içine alayım. Kök içine aldığımda altmış dört çarpı üçten kök yüz doksan iki olmaz mı? Bu birincisi. Diğeri beş kök altı. Bu da kök içerisine alacaksam yirmi beş çarpı altıdan kök yüz elli olur. Diğeri on kök iki. on kök iki kök içerisine alacak olursam yüz çarpı ikiden kök iki yüz olur. Diğeri on üç. on üç ise direkt kök içine aldığımda kök yüz altmış dokuzdur. on üç çarpı on üçten. E o zaman bunların en küçüğü kök yüz elli. O zaman kök yüz elli kırmızıdır. Sonraki e, kök yüz elliden sonra kök yüz altmış dokuz. O zaman bu mavidir. Sonraki kök yüz doksan iki bu yeşildir. Son olarak kök iki yüz o da sarıdır. Şimdi şıkları tek tek deneyelim. A şıkkında sekiz kök üç neydi? Yeşildi. Şöyle bir yeşil rengim var. Yazdım. Sonra yanına on üç gelmiş. on üç kök yüz altmış dokuzdu. Yeşilden birazcık küçüktü. Şurada şöyle yanında mavi var. Sonra beş kök altı yani kök yüz elli en küçüktü. Şöyle kırmızı var. Sonra on kök iki en büyüğüydü. Şuradan da şöyle burada sarı var. E ben buna sağ taraftan baktığımda sarıyı görürüm. Arkalarındaki hiçbir şeyi görmem. O zaman sağdan baktığımda A şıkkında bir tanesi gözüküyor. B'ye geldiğimde on üç, on üç maviydi. Maviyi şöyle çizdim.
Bu mavi. Sonra on kök iki yani sarıydı. E sarı en büyüğüydü. Şöyle bunun yanına sarıyı çizdim. Tamam. Sonra sekiz kök üç yeşil renkti. Yeşil renk şöyle yanına çizdim. Onu da burada yeşil. Son olarak beş kök altı en küçük kırmızıydı. Onu da şuraya şöyle çizdim. Kırmızı. Sağ taraftan baktığımda kırmızıyı görürüm. Yeşili görürüm. Sarıyı görürüm. Burada üç tanesini görebiliyorum. C şıkkına geldiğimde sekiz kök üç yeşildi. Şöyle yeşili yerleştirdim. Sonra on kök iki sarıydı. Bunun yanına şu şekilde sarıyı yerleştirdim. Sonra on üç maviydi. Onun yanına şuraya maviyi yerleştirdim. Son olarak beş kök altı kırmızıydı. Buraya da kırmızıyı yerleştirdim. Sağdan baktığımda kırmızıyı görüyorum, maviyi görüyorum, sarıyı görüyorum. C şıkkında da üç tanesini görüyorum. E doğal olarak doğru cevap Denizli oldu. Onu da hemen gösterelim. on kök iki sarıydı. Sarıyı yerleştirdim şöyle en uzunu. Bunun yanına on üçü yerleştirecekmişim. on üç maviydi. Mavi şuraya şöyle yerleşti. Bunun yanına beş kök altı kırmızıydı. Kırmızıyı da şöyle yerleştirdim. Son olarak sekiz kök üç yeşildi. Yeşili de şöyle yerleştirdim. Mavi ve kırmızıdan büyük ama sarıdan büyük değil. Onu da buraya yerleştirdim. Sağ taraftan baktığımda yeşili ve sarıyı görebiliyor. Yani D şıkkında sadece iki tanesini görebiliyor. Doğru cevap D şıkkı. Bir diğer sorumuz. Ayfer öğretmen olasılık konusunda hazırladığı bir etkinlikte özdeş kartların üzerine kök, eksi kök yirmi dörtten büyük, kök dört yüz kırktan küçük tam sayıları yazarak bir torbaya atıyor. Ayfer öğretmenin torbadan kart çekme deneyinde olası durumların sayısını soruyor. Şimdi benim aradığım sayı eksi kök yirmi dörtten büyük olacak, dört yüz kırktan küçük olacak. O zaman şöyle ayrı ayrı bir inceleme yapalım. Önce eksi kök yirmi dörde gelelim. Eksi kök yirmi dört, eksi kök on altı ile x diyecek olursak eksi kök yirmi beş arasında değil midir? Yani bu sayı eksi dörtten küçük, eksi beşten büyük. Yaklaşık olarak eksi dört buçuk diyorum. Benim aradığım sayı eksi dört buçuktan büyük olacak. Şimdi bir de dört yüz kırk sayısını araştıralım. dört yüz kırk da yirminin karesi dört yüzdü. yirmi birin karesi ise dört yüz kırk birdi. Ezberlemiştiniz zaten siz bunları. Yani bu kök dört yüzde y diyecek olursam bu sayıya kök dört yüz kırk bir arasında, yani yirmiden büyük, yirmi birden küçük. O zaman ona da yirmi buçuk diyeyim. Benim aradığım A sayısı Alabileceği en küçük değer eksi dört, alabileceği en büyük değer yirmidir. Eksi dörtten yirmiye kadar olan tam sayıların sayısını soruyor bana. Hatırlarsanız bunun şöyle bir tekniği vardı. Son terimden ilk terimi çıkarıyorduk ve buna bir ekliyorduk terim sayısını bulmak için. Burası da artıya dönüşecek. yirmi dört, bir daha yirmi beş. Doğru cevap C şıkkı. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki görselde mikroskopta görüntüyü büyütmeye yarayan mikroskopun iki bölümü verilmiş. Mikroskopun büyütmesi objektif üzerinde yazan yüz x, elli x, yirmi x ile oküler üzerinde yazan on x, beş x, iki x çarpılarak hesap ediliyormuş. Tamam. Aşağıdaki tabloda dört mikroskobik canlının uzunlukları hesaplanırken kullanılan oküler objektif bölümlerinin üzerinde yazan sayılar ve canlının mikroskop altındaki uzunluğu verilmiş. Tamam. O zaman A on çarpı elliden beş yüz x'lik bir büyüme yapmış. B yirmi çarpı yüzden iki binlik bir büyüme yapmış. C elli çarpı yirmiden e, binlik bir büyüme yapmış. D de iki yüz çarpı üçten altı yüzlük bir büyüme yapmış galiba, değil mi? Evet. E, beş yüz, iki bin, bin, iki yüz çarpı üç de altı yüz. Bizden şunu istiyor. Tablodaki verilen mikroskopik canlılardan hangisi diğerlerinden daha uzundur diye soruyor. Şimdi şu verilen ifade de mikroskopta görülen uzunluklarıymış. Yani büyütülmüş halleri değil midir bu? O zaman ben A'nın gerçek değerini bulabilmek için ne yapacağım? iki çarpı on üzeri eksi dördü beş yüze böleceğim. Bu da iki ile genişletecek olursam dört bölü bin çarpı on üzeri eksi dört değil midir? Düzenleyecek olursam bu bine bölersem bunun üssü küçülür. dört çarpı on üzeri eksi yedi olur. A'nın değerini bulduk. Geldik B'ye. B'ye de aynısını yapalım. B ise şu anki uzunluğu beş çarpı on üzeri eksi üçmüş. Bunu iki bin ile böleceğiz. Çünkü iki bin x'lik bir büyüme yapmış. Bunu da şöyle yapalım. Şunu iki çarpı on üzeri üç olarak düşünelim. beşi ikiye bölersem iki buçuktur. on üzeri eksi üçü on üzeri üçe bölersem on üzeri eksi altı olur. Bu da B'nin uzunluğudur. Devam edelim. C'yi bulalım şimdi. C ise üç tam onda altı çarpı on üzeri eksi dörtmüş. Binlik bir büyüme yapmış. Bine böleceğim yani. O da üç tam onda altı çarpı bu on üzeri eksi üçtür zaten. Direkt on üzeri eksi yedi olur.
Son olarak D'yi bulalım. D ise beş tam onda dört çarpı on üzeri eksi üçmüş. altı yüze böleceğiz bunu da. Bunu düzenleyecek olursam şunun yerine altı çarpı onun karesi yazsam, buna da elli dört çarpı on üzeri eksi dört yazsam. altı çarpı onun karesine böleceğim. elli dördü altıya bölersem dokuz. Şurası da on üzeri eksi altı yaptı. Bu da D'nin uzunluğu. Şimdi benden bunların hangisinin daha uzun olduğunu soruyor. Bunu bulabilmek için onun kuvvetlerini birbirine eşitleyelim. Aynı cinsten yazalım yani. O zaman şuradan yazmaya başlıyorum şıkların altına. A neyi bulmuştuk? dört çarpı on üzeri eksi yedi. Hepsini on üzeri eksi yedi şeklinde yazalım. O zaman bu dört çarpı on üzeri eksi yedi oluyor. B'yi ne bulmuştuk? iki buçuk çarpı on üzeri eksi altı bulmuştuk. on üzeri eksi yedi yapmak için virgülü bir basamak sağa kaydırdım. yirmi beş çarpı on üzeri eksi yedi oldu. C'yi zaten on üzeri eksi yedili bulmuştuk. üç tam onda altı çarpı on üzeri eksi yedi. Son olarak D dokuz çarpı on üzeri eksi altı idi. Çarpalım e, virgülü bir basamak sağa kaydırmak için. doksan çarpı on üzeri eksi yedi olur. E, dört, yirmi beş, üç tam onda altı, doksan en uzun D şıkkıdır. Bana gönderilen son soru da buydu. Yukarıdaki şekil beş adet özdeş dikdörtgen ile oluşturulmuş. Tüm alan iki yüz kırk santimetre karedir. Buna göre verilen şeklin çevre uzunluğu nedir? E hemen şuna A diyelim. Bu A ise bu da A, bu da A, bu da A değil mi? O zaman iki, dört, burası dört A oluyor. Doğal olarak dikdörtgenin uzun kenarı dört A değil midir? Şimdi diyor ki beş adet özdeş dikdörtgen diyor. O zaman burası da A, burası da dört A değil midir? Verilen bu şekil uzun kenarı beş A, kısa kenarı dört A olan bir dikdörtgen. Bunları çarpacak olursak yirmi A kare yapmaz mı? Bu da söylemiş bana zaten iki yüz kırk santimetre kareye eşitmiş. O zaman A'yı bulabilmek için her iki tarafı yirmiye bölelim. yirmiler gitti. A kare eşittir. Sıfırlar gitti. yirmi dördü ikiye böl. on iki. Ee, her iki tarafın karekökünü alacak olursam A eşittir iki kök üçtür. A'yı bulduk. Benden şeklin çevre uzunluğunu istiyor. Çevre uzunluğu için dört A burada, dört A burada, sekiz A. beş A burada, beş A burada, on A. Yani şeklin çevresi on sekiz A. E, A'yı da bulduk. on sekiz ile iki kök üçü çarparsam cevap otuz altı kök üçtür. Tamamdır, değil mi? Planlı çalışmayı bırakmıyoruz. Size kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın.